Dik duruşu ihraç eden e, özel bir merkezdeyiz. Mer- e, Made in Türkiye bu arada. Gerçekten yanımda da e, şirketin kurucusu Fatih Durmaz var. Onunla beraber <laughs> güzel bir dik duruş üzerine, e, teknoloji, yapay zeka üzerine bir sohbetimiz olacak.
Herkese merhaba.
Fatih, nasıl gidiyor çalışmalar? Dünyaya dik duruşu öğretmek nasıl bir süreç? Bize anlatır mısın?
Ee, tabii ki. Bu arada tamamen böyle spontane olan bir şey olduğu için hiçbir hazırlığımız yok. O yüzden tamamen e, sağlıklı hocamdan gelen e, sorulara göre ben de e, elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. E, şimdi şöyle söyleyeyim hocam, Straight'in hikayesini aslında sizin kanalınızda daha önce birkaç kez daha böyle bahsetmiştik şimdi. E, ama şu an e, bambaşka bir konuma geldi. Yaklaşık beş altı yıldır pazarın içerisindeyiz ve biz burada müşterilerden almış olduğumuz geri bildirimlerle Straight'i yeniden tasarladık. Ve şu anda ilk defa dünyada e, yapay zeka modelli posture trainer konumunda olan, e, şarj süresi en üst seviyelerde olan, içerisinde işte üçten fazla sensörü bulundurabilen ve çok hassas derecelerde bu ölçümleri alarak insanlara doğru ve böyle biofeedback yöntemini en ince ayrıntısına kadar kullanarak e, geri bildirim verebilen bir ürün ortaya çıkartmış olduk.
Hı hı.
Aynen burada gördüğünüz gibi oldukça sade bir tasarımla, e, şu anda benim de sırtımda olan, şöyle göstereyim. Çok küçük, İnce. Bu arada dünyanın yine en incelerinden dokuz nokta bir milimetre.
Hı
Yani bunları neden özellikle belirtiyorum? Çünkü gerçekten pazarda ve rakipli, rakiplere oranla baktığımızda bunların üzerine uzun Ar-Ge süreçleri geçip ve müşterilerin o geri bildirimlerini çok iyi değerlendirerek ortaya koyduğumuz şeyler oldu.
hı. Evet.
Ve bunun dışında tabii daha öncesinde sadece yapışıyordu. Şimdi kolyede şu şekilde gösterebilirim.
Evet.
Ee, böyle kolyede inşa, yani yaptığımız, ürettiğimiz bir kısım oldu. Bununla hareket ediyoruz. Öyle yani ve bu, e, Straight Plus'ı işte geçtiğimiz, e, Ekim ayında ilk defa Amerika'da Kickstarter üzerinden de ilk ön siparişini almaya başladık ve, e, bir ay içerisinde altmış ülkeye ihracatı gerçekleştirdi.
Evet. Evet.
E, bin altı yüzden fazla ürün siparişi almış olduk. Şu an onların tamamı gönderildi ve birçok ülkeye de şu an ürün göndermeye devam ediyoruz.
Şöyle yapalım. Mesela şu an bizi izleyen arkadaşlarımız da var. Yani gerçekten çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bunu, bu kolyeyi sırtınıza doğru şöyle asıyorsunuz. Önden mıknatıslı kısmıyla bağlıyorsunuz şu şekilde ve artık duruşunuz takipte. Dik mi duruyorsunuz, kambur mu oturuyorsunuz, boyunuz mu kısalıyor? E, dolayısıyla bunu teknolojik olarak takip ediyor ve gün sonunda önünüze bir döküm geliyor. Bugün şu kadar saat boyunca bu kolyeyi taktın, bu kadar saat boyunca kambur durdun, dik durdun şeklinde.
Evet.
Bu arada sadece dik duruş merakları değil, birçok hastanede, medikal yerde, e, doktorlar artık hastalarına da veriyor. Mesela ameliyat sonrası kötü durmaması lazım, dik durması lazım.
Evet.
Müthiş bir hatırlatıcı. E, ülkemizden çıkması, dünyada en çok tercih edilen ürünler arasına girmesi ve dikkat çekici bir popülariteye ulaşması ülkemiz adına sevindirici. Ben de tabii Sağlıklı Hoca olarak, e, Dik Duruş Akademisi çalışmalarımda tüm danışanlarıma, e, bunu öneriyorum, e, ve birçok yerde kullanıyoruz. E, bu arada, e, Bununla beraber tabii ki egzersiz yapmaya devam ediyoruz. Yaşadığımız, çalıştığımız ortamı ergonomik olarak dizayn ediyoruz. Ama yapay zekalı bir özellik geldi. Bu da heyecan verici. Bakalım yapay zeka önümüzdeki süreçte duruşumuzu nasıl analiz edecek? Fatih, arka planda yapay zeka ile bizim duruşumuz arasında nasıl bir ilişki var? Neler yapıyorsunuz?
Şimdi yapay zeka konusunda şöyle söyleyeyim bu arada. Ee, oraya girmeden önce çok kısa şunu da bahsedeyim.
Hı.
Siz bahs- dediğiniz gibi biz şu anda bu arada bu ürünü e, omurga cerrahileri, hani onların da destekleriyle, fizyoterapistler, spor antrenörleri, bunların tamamından aldığımız geri bildirimler, onların aldığımız advisor yani danışmanlık e, hizmetleriyle de ürünü çok daha e, böyle interaktif bir hale getirdik. Onlarla da geliştirdik. Bu yüzden hani şu anda gerçekten ürünümüzü öneren birçok doktor, fizyoterapist, spor antrenörü onlar da var. Ee, burada amacımız gerçekten hani e, fayda üretebilecek olan bir ürün çıkartabilmek.
Hı hı.
E, tabii ki şu alanda biz bunu çok iyi iyileştiriyoruz, böyle yapıyoruz falan tarzında değil de özellikle dediğim gibi e, nasıl diyeyim, insanların hastalanmadan, daha bu sorunu oluşmadan önce onlara farkındalık oluşturmaya çalıştığımız bir şey yapıyoruz. Burada çok önemli bir ayrıntı olduğunu düşünerek bunu belirttim. Sonrasında yapay zeka konusuna girdiğimizde şu var.
Hı hı.
Artık yapay zeka, e, bizim bu arada kendi yapay zeka tecrübemiz nereden geliyor? Ben on iki yıldır yapay zeka modelleri geliştiriyorum zaten kendi içerisinde de. Şirket içerisindeki kullandığımız birçok şey yapay zeka ile ilerliyor. Mesela şu an web sayfamızdaki işte, e, chatbotların tamamı yine kendi geliştirmiş olduğumuz yapay zeka modelleriyle cevaplanabilen, oradaki eğitmiş olduğumuz kısımlar da var. İçerideki finansal, e, verileri artık yapay zeka ile çözümlüyoruz. Ve şu anda agentlar dönemindeyiz. Yani yapay zekada agent geliştirdiğimiz, agent'tan kastımız şu artık, e, birçok görevi bir araya yani birleştirdiğinizde bir bütünü ortaya getirebilen yazılım bütünlerine aslında agent deniyor. Bunu da yapay zeka modelleri yapıyoruz. Çünkü her model kendi içinde farklı konularda çok iyiler.
Hı hı.
Ve bu iyi olan alanlardaki yapay zeka modelleri birbirleriyle haberleşerek ortaya bir bütün çıkartabiliyorlar. Bunlar var. Peki biz bu cihazda yapay zekayı neresinde kullandık? Hatta şöyle bir şeyimiz var. Web sitemizden girip o makaleyi okuyabilirsiniz.
Hı hı.
Ee, yani dik duruş cihazında yapay zeka ne alaka gibi bir böyle şeyimiz var. Ee, orada da şu. Biz, e, yirmi binden fazla, e, cihazdan almış olduğumuz verileri yaklaşık yüz seksen milyon saatlik logaritmik zamanlarda alınmış olan dataları eğittik. Nasıl eğittik? Cihaz şu anda dik mi duruyorsun? Kambur mu duruyorsun? Yoksa yere eğilerek bir şeyler mi yapıyorsun? Bunu anlayabiliyor. Bu çünkü çok ciddi bir problemdi. Pazarda ve piyasadaki bulunan en iyi ürünlerde bile şu anda hepsi yer çekimine göre sizin eğilişinize göre hemen uyarı verebiliyor. Ama bu cihaz şu an şunu anlayabiliyor. Siz dik mi duruyorsunuz, kambur mu duruyorsunuz yoksa eğilerek bir şey mi yaptınız? Eğilerek bir şey yaptığınızda sizi uyarmıyor. Kambur durduğunuz zaman bir şey yapıyor. Ve bu eğitilmiş olan modeli kendi datalarınıza göre haber yani bilgi vermesini istiyorsanız içerideki yapay zeka özelliğini benim datalarıma göre beslemesinin özelliğini açıyorsunuz. Bu özelliği verdikten sonra artık sizin verilerinizle de beslenmeye başlıyor. Ve bir süre sonra birkaç gün kullanımdan sonra size daha iyi geri bildirim vermeye başlıyor. Bu çok önemli.
E, o yüzden e, burada hangi algoritmaları kullandığımız, eğitim modellerimizin neler olduğu, şu anda bu cihazın içinde hangi modelin koştuğunu görebilmek istiyorsanız web sitemizdeki yapay zeka ile ilgili olan makaleye bakabilirsiniz.
Evet.
Bütün hepsini şeffaf bir şekilde, açık bir şekilde oraya yazdık, gösterdik. E, inceleyebilirsiniz.
Hı hı. Yani gerçekten önümüzdeki süreçte birçok akıllı saat olsun, teknolojik cihazın olsun, insan vücudundaki metriklerin ölçümlerinin başladığını görüyoruz. Ben mesela çok yeni yurt dışındaki bir sağlıklı yaşam fitness fuarından döndüm. Yani orada da mesela insan vücudundaki kas, yağ, su oranı, boyu, boyun bel çevresinin ölçümleri, onun dışında e, vücudundaki gerginlikler, postürel bozulmalar, artık her şeyi hesaplamaya çalışıyor yapay zeka. Ve bu hesaplamalarla da neyi buluyor? Sizin yakın gelecekte yaşayabileceğiniz olası sakatlıkları Evet. tahmin edip bunları önleyecek önerileri önünüze getiriyor. Yani teknolojinin olumlu bir gücü aslında. Dolayısıyla e, bunun siz yani geleceği görerek bugünden tasarlamış olmanız, içine yapay zekayı dahil etmeniz gerçekten takdire şayan. Çünkü artık nesnelerin akıllandığı, hayatımıza girdiği bir dönemdeyiz. Arabalar elektrikli, işte onların içinde bile artık panellerinde yapay zeka uygulamalarını görüyoruz. E, sizi belki daha kısa bir yoldan götürüyor, enerji tasarrufu sağlıyor gibi gibi. Ama günün sonunda bizim en büyük yardımcımız vücudumuz, bizi taşıyan yegane aracımız vücudumuz. Bedenimize iyi bakmamız lazım. Bedenimizi yanlış hareket açılarıyla kullandığımızda, belli mekanik problemleri her gün sistemli şekilde de tekrar ettirdiğimizde sakatlanıyoruz. Örnek vermem gerekirse sizin bir bel fıtığınız var diyelim. Bu bel fıtığı bir günde ortaya çıkmaz arkadaşlar. O birikimsel bir sürecin bir gün ortaya çıkmasıdır. Mesela orada bin tane tel var diyelim. Siz her gün bir tanesini koparırsınız. Ama o dokuz yüz doksan dokuzdan sonra bininci telin kopması o sabah yataktan kalkarkene denk gelebilir. Veya yerdeki bir kutuyu tam kaldırmak üzereyken denk gelebilir. Onun suçlusu artık o kutu değildir. O, o yatak da değildir. Onun suçlusu sizin bin gün boyunca tekrar ettiğiniz bel omurlarınıza yüklediğiniz strestir. Dolayısıyla bir duruş bozukluğu sadece başınızın ağırlığını yirmi yedi kiloya çıkarabilir. Bakın başımızın ağırlığı beş buçuk kilo arkadaşlar. Şöyle durduğumuzda başımız yirmi yedi kiloya çıkıyor. Yani siz bu kadar basit bir hatayı her gün her gün tekrar ettiğinizde merhaba hastalıklar, merhaba rahatsızlıklar Kodgem tarafında. O yüzden ben böyle bir teknolojiye, cihaza çok değer veriyorum, destekliyorum. E, ve bu bağlamda da, e, herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kodgem Straight. E, bunları artık sosyal medyadan, web sitenizden herhalde ulaşabiliyorlar.
Aynen aynen tabii ki.
Hı hı.
Rahatlıkla istediğiniz gibi oralardan ulaşabilirsiniz. Ya bir de şimdi şöyle bir şey de var. Ee, bizim bu üründeki en büyük e, avantajlı yanımız şu. Ee, girişim yönünden de öyle. Yani şu an bir şey yapmak istiyorsanız, kendinizi bir konuda geliştirmek veya devam ettirmek istediğiniz, yani ortaya bir e-ticaret ürünü falan da koymak istiyorsanız mutlaka ama mutlaka, yani benim genel tavsiyem, e, kendi probleminizi çözen bir e, girişim oluşturmak çok daha etkili. Neden? Bu benim problemimdi. Ben yıllardır çok böyle kambur duruyordum ve dik durabilmek benim için çok büyük bir problemdi.
Hmm.
Ve bunu çözümleyebilmek için pazarı nasıl iyi tanıyorum? Çünkü e, bu problemi giderebilmek için her şeyi denedim. Korseler aldım, sırtıma sopa koydum, işte e, fizyoterapistlere gittim. Buna benzer her şey, pazardaki birçok şeyi tükettim. Yurt içinden, yurt dışından birçok ürün denedim. Ve bunların tamamında nasıl bir çözüm üretmem gerektiğine ve pazarda hangi ürünün hangi tarafının eksik olduğunu kendim daha iyi keşfedebildim. En iyi çözüm neydi biliyor musunuz? Annemin bana dik dur oğlum demesi. Yani bu bana gerçekten çok etkili. Çünkü annem o kadar büyük bir farkındalık oluşturdu ki bende. Hani bir dik, dik kelimesi duyduğum ya da birisi dikkat dediğinde bile dik durma e, eğilimine geçtiğim bir şey vardı. O yüzden biz bunu teknolojiyle birleştirdik ve bugün bu seviyeye getirdik. Ve bugünkü yapay zekanın gelişim o tecrübelerini bunun içerisine aktarmaya devam ediyoruz. Ve her geçen gün ben bunu günlük hayatımda sürekli kullanabilmenin yönünü ve yöntemini bulabilmek için de ürünü geliştirmeye devam ediyoruz. O yüzden bizzat problemi yaşayan birisi ve bu probleme de kendimize doğru çözüm bulduğunu düşündüğüm bir ürünü e, rahatlıkla o yüzden pazara sunabiliyoruz. Zaten bizim şöyle bir şeyimiz de var mesela. Bir, bunu alın mutlaka, eğer merak ediyorsanız deneyin. otuz gün içerisinde ben ya bu ürün bana göre değilmiş dedikleriyle alakası yok, o da çok saçma bir şeymiş falan diye düşünüyorsanız çok rahatlıkla iade edebiliyorsunuz. Ama bizim zaten o konuda da iade oranlarımız falan çok çok düşük bir kısımda. Çünkü insanlar bir şekilde fayda sağladığımızı düşünüyor. Zaten bu ürün size fayda sağlamıyorsa bırakın bunu gerçekten fayda görebilecek olan bir başkası olsun ve bize geri bildirimlerinizi iletin ki biz daha da geliştirmeye devam edelim.
Hı hı.
Hani öyle bir bakış açısındayız. O yüzden çok rahatlıkla tavsiye edebiliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Ee, bu arada yani dik durmak gerçekten bizim için çok ciddi bir konu. Çünkü kambur durmaya devam edersek bir, boyumuz kısalıyor. İki, özgüvenimiz azalıyor. Üç, oksijen, nefes kapasiteniz azalmaya başlıyor ki bu azaldığı zaman iki kat merdiven bile çıkamaz hale geliriz. Hemen yoruluruz. Günlük enerjimiz düşer. Sabah yataktan dayak yemiş gibi kalkarız. İşte bunun sebebi oksijen kapasitemizin azalması. Vital kapasite, yaşam kapasitesi ve buna giden yolda dik durmaktan geçiyor. Dik durduğunuzda akciğerlerinizdeki daha fazla alveol hava keseciğini havalandırırsınız. Bu da sizin daha derinlere solunum yapmanızı sağlar. Bununla beraber sağlık masraflarınız azalıyor. Bu da bir avantaj. Yani sadece bir noktada çözüm üretmek hayatınızın birçok noktasına dokunuyor.
Evet.
Bu bağlamda ben e, Kodgem Straight'in güzel yerlere dokunduğunu düşünüyorum. Çok daha iyi yerlere gelecek. Hedef dünya pazarının zaten şu anda en büyük e, markalarından birisi. E, ama nedir? Bununla beraber kullanmaya kalmasın. Herkes, çoluk çocuk, ailecek bunları kullansınlar ve duruşlarını düzeltsinler. Çünkü teknoloji bağımlılığı bütün devletlerin sorunu haline geldi. Gamerların sayısı her geçen gün artıyor ve çocuklarımız çok erken yaşta e, maalesef duruş bozukluklarına uğruyorlar.
Evet.
Benim yeğenim de geçen aradı. Mesela doktor uyarmış, demiş bak böyle durmaya devam edersen görüntülemeler iyi gözükmüyor diye.
Evet.
Dolayısıyla bu konuda da biz önem vermeliyiz diye düşünüyorum Fatih. Sen ne düşünüyorsun?
Aynen buna yüzde yüz katılıyorum çünkü şu anda e, özellikle bulunduğumuz zamanın çok büyük bir problemi haline gelmeye başladı ve insanların artık her on kişiden sekizinde bu sorun ortaya çıkıyor. Bu istatistiksel olarak da zaten verilerle var. Bir de ben burada çok kısa şundan bahsedeyim.
Hı hı.
Biz sadece burada aslında e, Straight Plus'taki dik duruş problemine e, destek olabilecek olan bir ürün yapmaktan ziyade e, ilk defa burada söylemiş olayım hatta bir Clinic Plus adı vermiş olduğumuz bir ürün üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Clinic Plus ne iş yapıyor? Özellikle burada işte e, ortopedist yani e, şöyle söyleyeyim omurga üzerine çalışabilen e, işte cerrahlar, doktorlar, işte fizyoterapistler e, ve buna benzer hepsini ilgilendiren çok önemli bir konu. Neden? Çünkü skolyoz şu an çok ciddi manada yayılan bir durum ve skolyozun çok çeşidi var ve bu konuda bir sürü eğitim almış olan insanlar var. Biz bununla ilgili özellikle Amerika'da e, bu konunun nişine girmiş olan doktorlarla, insanlarla bir arada çalıştığımız bir projeden bahsediyorum. Ve biz, biz bu projede yapay zeka destekli insanların özellikle kız çocukların mesela e, X-ray ışık ışınlarına girerek kanser oranını arttırdığı bazı şeyler var. Çok net veriler var, datalar. Bunu azaltabilmek için o X-ray'e girmeden skolyozu keşfini yapıp e, ne kadarlık nasıl bir skolyoz durumu oluşturduğunu e, bize bir sonuç olarak verebilecek olan ürün üzerine de çalışıyoruz. Yani vücudun üzerine şöyle söyleyeyim, bu straight'ten yaklaşık bir yedi tane falan cihazı takabiliyorsunuz. Omuz düşmeleri, işte omurganın ne kadar eğrildiği, gün içerisinde hangi tarafa eğimli olarak duruyorsunuz daha çok. Bunların tamamının ölçümünü yapabildiğimiz ve özellikle kliniklerde veya hastanelerde çok daha sık kullanılabilecek olan bir ürün üzerine de çalışıyoruz.
Hı hı.
Ondan da bahsetmiş oldum. Bu da tamamen yapay zeka destekli ve bu ürün gerçekten hani bütün pazarı domine edebilecek olan çok büyük bir potansiyele sahip.
Hı hı. Çok güzel.
Çünkü pazar bu konuda çok ciddi bir açığı var. Bir de şey var, hemen onu da gireyim. Şu anda bu ürünü şu da var, bir uzman. Mesela bir e, sağlık koçu diyoruz biz onlara. İşte bu fizyoterapist olabilir, bir pilates hocası olabilir, bir fitness hocası olabilir. Herhangi fark etmez, bir doktor olabilir. Bunlar bu ürünü e, bir işte bu problemi yaşayan insanlara verdikten sonra kendilerini partner olarak ekleyip bu kişileri uzaktan takip edebilme özelliğine sahip. Uzaktan takipten kastımız nedir? Gün içinde ne kadar dik durmuş, ne kadar kambur durmuş, gelişimi nedir? Bunların tamamını buradan e, şey, uzaktan görebiliyorlar. Hatta şöyle güzel bir özellik var. Siz izin verirseniz kullanıcı olarak bu e, işte sağlık danışmanı sizi şu an oturduğunuz yerden sırtınızdan dürtebiliyor. Yani bu harika bir şey. Ve size diyor biliyor ki bak iki gündür duruşun çok iyi değil. Bugün birazcık daha şu egzersizleri yapabilirsin ya da bunları bunları uygulayabilirsin gibi geri bildirim verebiliyorsunuz. Bence bu bile şu anda çok harika bir özellik olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ee, yani genel söyleyeceklerim bunlar.
Kesinlikle. Evet. Bu arada e, sen bir müjde verdin, bir müjde de ben vereyim Kodgem adına.
Aynen.
E, antrenörler tarafında da bir içerik çalışıyoruz. Mesela ben e, yakında açmayı düşündüğüm online bir sınıfım olacak. Online sınıftaki tüm öğrencilerimize bunu takacağız. Mesela sınıfta diyelim ki on kişi var. on kişiyi bir ekrandan antrenör olarak ben göreceğim ve o an sizi arayıp alo iyi günler e, Ahmet, Mehmet, Ebru, e, işte Ayşe.
E, diyeceğim ki günlük şu kadar dik durmuşsun, işte neden bu kadar kambur duruyorsun diye sizi uyarabileceğim. Yani teknolojiyle Sağlıklı Hoca yanınızda olacak ve sizin, e, datalarınızı, verilerinizi analiz edip size özel egzersiz dizayn edebilecek. Bu özellikle, e, antrenörler tarafında da harika bir gelişme. Çünkü üyelerimiz salonda sadece bir saat görüyoruz değil mi?
Evet.
Ben geldim, Fatih benim spor salonunda üyem. Bir saat dik duruş egzersizleri yaptık. Peki ya sonra acaba Fatih doğru masada mı oturdu? Gün boyunca ne kadar kambur durdu? Hepsini Kodgem Straight'te sadece bir kolye ile hepsini görebileceğiz. Ve antrenörler, e, üyelerini çok rahat uzaktan yönetebilecekler. Bunu da yakında sizlerle paylaşacağız diye duyuralım.
Aynen. Çok iyi oldu.
Hı.
Harika oldu. <laughs>
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Ee, sözün, e, böyle özü makbuldür. Biz de bugün sizlere konuları aktaralım istedik. Ee, umarız unuttuğumuz bir şey yoktur. Ee, biliyorsunuz bizim gündemimiz hem hareket etmek, insanın fabrika ayarlarında çok önemli bir yer olan hareketsiz yaşamın önüne geçmek, bir diğeri de doğru durmak. Postür, dik duruş çok önem verdiğimiz konular. O yüzden bunlarla ilgili içeriklerimiz sizlerle olmaya devam edecek.
Teknoloji ve yapay zeka da tabii ki buna dahil diye.
Teknoloji ve yapay zeka da dahil olacak.
<laughs>
Ee, var mı eklemek istediğiniz bir şey Fatih?
Bu kadar. Ben teşekkür ederim.
Hı hı.
Bir durum ya da soru olursa her zaman bizim web sayfamızdan da ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. E, bir sorumuz var. E, yeni katılmış arkadaşımız diyor ki yanlış ürün dik durmayı hatırlatıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar bir şöyle bir soru geliyor. Yayını kapatmadan önemli bir uyarı yapacağım. Korse takalım mı? Korse takmayın. E, korse tembelleştiriyor. Kasları tembelleştiriyor. Bu görmüş olduğunuz Kodgem Straight'in üretmiş olduğu Made in Türkiye şu an, e, dünyada en çok satan dik duruş ürünlerinden bir tanesi. Globalde bu arada. Bakın sadece Türkiye'de değil. Bunu asıyorsunuz. Kamburlaştığınız anda, dik durmadığınız anda titreşim yaparak sizi uyarıyor. Dik dur diyor. Yani anneniz hep yanınıza, babanız hep yanınıza, evladım dik dur dediği gibi şefkatle size dik dur diyor, uyarıyor ve siz hemen duruşunuzu düzeltiyorsunuz. Ee, bunu şu anda çocuklardan yaşlılara kadar herkes kullanabiliyor. Dolayısıyla bu bir dik duruş ürünü. Ee, bunu da sizlerle paylaşmak istedik arkadaşlar.
Soruya cevap olarak çok kısa ben şunu da ekleyeyim. Burada şöyle söyleyeyim. Mobil uygulaması üzerinden istatistiksel bütün verilerinizi görebiliyorsunuz. Ne kadar dik durup kambur durduğunuzu ve bu ürün sadece sizi titretmekte kalmıyor. Tabii ki sadece böyle bir özelliği yok. Ürün size telefon vasıtasıyla aslında konuşuyor.
Evet.
Örnek veriyorum, son on beş dakika içerisinde seni dört kez uyardım ve sen hala dik durmak için ve bu senin daha da uyarılarını arttırabildiğini söyleyebiliyor. Bir de yapay zeka özelliği sayesinde evet ben kambur durdum, şu an beni uyarmıyor. Neden? Ee, aslında benim doğal duruşumun içerisinde bunu normal algılayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunlara biraz dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Bu şekilde.
Evet.
Ee, o yüzden biraz daha e, akıllı bir cihaz aslında. Sadece kambur durduğunda sizi de oradan uyaran bir şey değil. Sizi sağlık koçu olarak sürekli takip eden bir cihazdan bahsediyorum.
Hı. Evet, burada zaten böyle bir dediği gibi, ekranımız var. Bu ekrandan o gün kaç dakika boyunca dik durduğunuzu, kaç dakika boyunca kambur durduğunuzu, bütün yüzdelerinizi takip edebiliyorsunuz. Bu açıdan teknolojinin e, hayatımıza dahil olmuş oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi e, kaslarınızı tembelleştirmeyin. Dik duruş kaslarınızı aktif kullanırsanız güçlendirirsiniz. Onları bir şeyle etrafını sarıp güçsüzleştirebilirsiniz. O yüzden kaslarımızı uyutmuyoruz. Her zaman canlı tutuyoruz. Onları çalıştırıyoruz. Kaslar kullan ya da kaybet kuralına bağlıdır. Kullanırsanız güçlenirler. Kullanmazsanız zayıflarlar. O yüzden Kodgem Straight dik duruş kaslarının çalışmasını teşvik etmesi bağlamında benim de önerdiğim e, ürünlerden bir tanesi. Mikrofonumuz da patlıyormuş galiba, yakın konuştuk.
Öyle mi? Pardon.
Biraz daha şöyle geriye çekelim. E, canlı yayınlarımızı biraz daha artıracağız arkadaşlar. Biraz acemelikler olabiliyor. E, dolayısıyla e, bazı sorular da olabiliyor. Benim Bluetooth kulaklığımda dik duruşu hatırlatıyor ve günlük hangi dik... Evet, çeşitli alternatifleri, muadilleri var. E, bu da bizim kullandığımız e, yine sadece dik duruş postür üzerine odaklanmış bir cihaz. Bunu da gözden geçirin, bir düşünün arkadaşlar. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Önümüzdeki canlı yayınlarda görüşmeyi diliyoruz. Çünkü yapay zeka konusunda çalışacağız. Özellikle Fatih'ten de çok istifade edeceğiz bu konuda. Ee, yapay zeka ile spor ve fitness dünyasının geleceğin nasıl şekillenecek, bunlarla ilgili en son yenilikleri paylaşacağız arkadaşlar. Ee, teşekkür ediyoruz ilginiz, alakanız için.
Aynen, teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun.